Almanya'dan tatil için İstanbul'a gelen Böcek ailesi Ortaköy'de kumpir ve midye yedi. Otele dönen aile bir süre sonra fenalaştı. üç yaşındaki Masal ve altı yaşındaki ağabeyi Muhammed hayatını kaybetti. Baba entübe edilirken anne yoğun bakımda tedavi görüyor. Şüpheler gıda zehirlenmesi üzerine yoğunlaşırken soruşturmada sürüyor.
İddiaya göre yedikleri kumpir ve midye sonları oldu. Zehirlenen iki kardeş hayatını kaybetti.
Yazık olmuş çocuklara.
Almanya'dan İstanbul'a tatil için gelen Böcek ailesi Fatih'teki otelde konaklıyorlardı. Anne, baba ve iki çocuğu gezmek için Ortaköy'e gitti. Aile bir seyyar satıcıdan midye, bir restorandan da kumpir yedi. Otele gittiklerinde ise mide bulantısı şikayetleri başladı. Aile hastaneye gidip tedavi oldu. Taburcu olduktan sonra otele geri döndüler. Saatler sonra ise anne üç yaşındaki kızı Masal'ı hareketsiz halde buldu.
İki, iki buçukta falan olmuş.
Dördü de hastaneye kaldırıldı. Masal ve altı yaşındaki abisi Muhammed tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Baba entübe edildi, anne ise yoğun bakıma alındı. Yedikleri yemekten zehirlendikleri öne sürüldü ailenin. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Dört kişinin ifadesi alındı.